Röportaj. Bekle Hayır. biraz yanımda, Hayır. Yanımda bekle, sorumu duyarsın. Bekle biraz. Merhaba. Yaklaşık on gündür röportajlara çıkamıyordum. Malum biraz grip geçirdim. Bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Bilal aradı, dedi röportaj yapacak mıyız dedi. Vallahi dedim sanki iyi gibiyim. O zaman mikrofonu aldım, kamerayı da aldım. Bilal abiniz de karşımda. Soru soracağım. Neyi soracağım? Aslında çok soru var, çok sorulacak soru var. Fakat kafamı kurcalayan bir şey var. Daha önceki dönemlerde de muhalefetin verdiği öneriler vardı. Soru önerileri, araştırma önerileri AK Parti ve M H P oylarıyla reddediliyordu ve Narin olayı araştırılsın dedi muhalefet. Maalesef o konuyu da araştırmak istemediler. M H P ve AK Parti oylarıyla reddedildi. Burada bir abim var ama abime yaklaşmadan önce ben şu yine de tedbir amaçlı onlara bir şey olmasın diye şöyle ezan da başladı. Sorumu sorayım. Ondan sonra ezan sorumuz biterse, ezan da biterse ya da bitmezse keseriz yarıda.
Tamam.
Abicim kusura bakma, biraz hafif grip geçirdim de sana da geçmesin diye maske taktım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Tabii.
Şimdi muhalefet hangi öneriyi verirse versin iktidar reddediyor.
He.
En son bu Narin olayı vardı biliyorsun Diyarbakır'da yaşanan, o araştırılsın diye önerge verdi.
Evet, evet. He, he.
Hafta içerisinde duymuşsundur belki, onu da reddetti.
He.
AK Parti ve M H P. Ne diyorsun?
Evet. Yani bunu AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın reddetmesi kalkıp da bir, bir hayır bir hiçbir anlama gelmiyor.
Ne anlama geliyor? Hmm.
Bunu muhalefet kendi kendine bir şey yaptı.
Ha, araştırılması gerekmiyor mu?
Hani yo, yo araştırması gerekmiyor. Bir mesele olmuş olay arasında ya katil belli, katil aile arasından birisinin katil olduğu belli.
Ha. E ama katil de hala belli olmadı.
Tamam mı? O aile de sır gibi saklıyor içinde.
Ee? E peki niye çıkaramıyor bunu devlet yöneten irade?
Devlet bunun içinde de, bunu, bunu devlet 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 bunu gereken şeylerini çıkaracak yani.
Şimdi araştırmaya gerek yok diyorsun ama muhalefet ne öneriyorsa reddediyor AK Parti ve M H P.
Araçlı kesinlikle muhalefet kendi kendisinden bu kurguyu yaratıyor. Hiçbir şey reddedilmiyor yani kesinlikle.
Ha, hiçbir şey yok. Oo.
Yani muhalefet böyle affedersen e, muhalefetin muhalefete destek verenlerin evinde bir tüp patlasa bile o tüpü sanki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan patlatmıştır derler.
Ha.
Muhalefetin zihniyeti budur.
O kadar değil canım.
Vallahi budur.
Bir dakika, ama ülkeyi kim yönetiyor abi?
Ya bu ülkeyi bu yönetiyor. Ülke ülke tabii yönetiyor.
Ee, iyi yönetiyor mu? Güzel yönetiyor mu? Vallahi. Peki niye hayat bu kadar pahalı, ekonomi bu kadar kötü ya?
Tabii tabii yönetiyor. Ne? Ekonomi pahalı.
Ha?
Ekonomi iki bin yaşınız bellidir zaten. iki bin yılından önceki ekonomiyi görüyorduk.
Şu anda enflasyon daha yüksek.
Millet yok tamam da yüksek olabilir.
Ya yüzde seksenleri gördü abi, yüzde doksanlara yaklaştı.
Yüksek, yüksek de olabilir. Yok tamam da yani milletin zaten bugün çık etrafa bir bak.
Ha. Ha.
Kafelerdir, şuralar, buralar hepsi dolu.
Hepsi dolu.
Dolu değil mi?
Dolu, doğru söylüyorsun da Bursa'nın nüfusu ne kadar?
Doğru da.
Biliyor musun?
Bursa'nın nüfusu üç milyon falandır.
Ne üç milyon, dört buçuk milyon, bir de artı Suriyeliler var.
Ya tamam. Ya tamam Suriyeli, Suriyelileri var.
Yani bu, bu dört buçuk milyonluk bir nüfusta o kafaların, kafelerin dolması normal değil mi?
Arkadaşım bu bak bu ülke ülke ben bu ülkenin ekonomisine bakmam.
Neye bakarsın?
Bu ülke bu ülkenin bu ülkeme, devletime, milletime zarar verecek güçlerden korunması için gereken şeyler, tedbirlerin alınması gerekiyor.
Güzel abicim, eğer senin ekonominin kötüyse o zaman
He. Ya, Ekonomiyle değil. Bu de.
Neyle? Ha.
Çanakkale Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda her türlü açlığa karşı mücadeleler verdik.
Ha. Tamam. Evet doğru. Evet.
Ekonomi o zaman çok mu iyiydi?
O zaman ekonomi diye yoktu çünkü Osmanlı batmıştı o zaman.
Yok. Yok, birlik, beraberlik içerisinde. Ya Osmanlı batmamıştı.
Ha, batmadı.
Osmanlı'yı Osmanlı'yı şimdiki muhalefetin zihniyetiyle batırmış gibi gösteriyordular.
Ha.
Tabii.
Peki niye gitti o zaman İngiliz gemisine binip gitti şey Vahdettin?
Tabii. Kim, kim, ya siz tarihi demek ki hiç okumamışsınız.
Niye gitti? Biz okumadık.
Vallahi okumamışsınız.
Anlatsana tarihi abi.
Billahi okumamışsınız.
Ha, tarihi bir anlat abicim.
Billahi de okumamışsınız.
Tarihi bir anlat. Biz cahiliz.
Kesin, kesin yok.
Sen çok bilgilisin.
Ben ben cahil değilim.
Biz cahiliz.
Ben okumuşum, biliyorum.
Yok yok. Yok yok sen cahil değilsin zaten, biz cahiliz senin yanında.
Gerçek özürlü. Yok, tamam işte.
Cahil kaldık.
Onun için siz kendi kendinize gitti, gitti, tamam gitti, gitti, gitti.
Şimdi Vahdettin İngiliz gemisine binip gitmedi mi? Ee, niye gitti?
Ne için kaçtı mı?
Peki o İngilizleri İstanbul'a kim davet etti?
He. Ya İngilizleri İstanbul'a kim davet etti?
Kim davet etti?
Peki Atatürk zamanında neler oldu biliyor musun?
Bak ben sana diyorum ki bak konuyu saptırma.
He. He. He.
İngilizlerin gemisine neden bitti ve o İngilizleri İstanbul'a kim davet etti?
He. Ya İstanbul'a davet edildi.
Madem çok biliyorsun tarihi söyle.
Tabii tamam tamam ben sana bir şey söyleyeyim.
Ha söyle bakalım hadi.
Tarih saptırılmış.
Ha peki sen o zaman doğrusunu söyle.
Anladım.
Niye niye o zaman bak bak güzel abicim bak sana çok basit.
Doğru, doğru. Ama siz demek ki doğru yerden okumuyorsunuz. Okumuyorsunuz.
Tamam. Şimdi doğru okuyalım.
Okumuyorsunuz. He.
Soruyu sorumu sorabilir miyim?
Siz bugün muhalefet, bak bugün iktidar ne yaparsa yapsın, iyi bir şey de yapsa muhalefet bunu devamlı köstekliyor.
Güzel abicim. Bak güzel abicim, güzel abicim bak konuyu Çanakkale'ye getirdim.
Köstekliyor ha.
Ben de diyorum ki İstanbul işgal edilirken o İngilizleri kim davet etti diyorum sana.
Ya tamam, he, Çanakkale'ye getirdim. He.
Çok biliyorsun ya tarihi. Kim davet etti?
Kim davet etti?
Hadi biliyorsun ya sen söyle.
Yok yok siz söyleyin, kim davet etti?
Pa- padişah davet etti. Niye davet etti?
Tamam etti. He.
Hani biz Çanakkale'yi geçilmez kılmıştık abicim?
Ne? He, Çanakkale geçilmez. Evet doğrudur.
E kıldık. Peki o İngilizler nasıl geldi İstanbul'a?
He.
Hani biliyorsun ya tarihi, anlat bana.
İngilizler geldi tamam. He, tamam. He, tamam İngilizler geldi.
Hadi anlat.
Ama ben de şunu söylüyorum.
Anlat bana tarihi.
Bugün iktidar ne iyi şey yapsa bile muhalefet beyle beynine yerleştirmiş.
Bak güzel abicim. Bak güzel abicim bak soruyu çaptırma.
He.
Getirdin Çanakkale'ye.
Tamam tamam.
Ben de diyorum ki İngilizler İstanbul'u işgal ettiğinde Vahdettin niye davet etti İngilizleri diyorum.
Tamam ben de. Ya bakın bir şey söyleyeyim mi?
Ha söyle.
Vahdettin, Vahdettin'i bugün tarihte, tarihte Vahdettin'in hayatını okuduğun zaman Vahdettin'in var ya gerçekten Vahdettin'i siz böyle tam şey yaptınız.
Bak. Bak sana sana soru soruyorum, yanıt veremiyorsun.
Yok ya, yanıt vermiyorum. Ben ona yanıt vermiyorum.
Yanıt veremiyorsun.
Ben, he.
Sana son bir soru sorayım. Milli paramız Türk lirası bu kadar değer kaybetti, bu kadar değersiz oldu.
He. Evet.
Sence sorumlusu kim?
Sorumlusu Cumhurbaşkanı'dır değil mi?
O yönetmiyor mu ülkeyi?
He?
O yönetiyor. Ben ekonomistim dedi mi?
Ya bırakın Allah'ını seversen. He, tamam ben ekonomist değilim.
Dedi mi?
Tamam de, dedi dedi.
Dedi mi? Ee, peki o zaman sen misin sorumlusu ben miyim?
yirmi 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 iki yıldır bu ülkeyi yönetiyor bu adam, tamam mı?
Tamam. E, iyi misin? Şu anda geldiğimiz durumdan memnun musun?
Hiç iyi, çok memnunum.
Süper. Tamam.
Çok memnunum. Çok memnunum.
Süper abimize bir abimize abimize bir alkış diyeceğim ama siz alkışlamayın, boş ver.
Siz siz memnun değilsiniz. Siz memnun değil. Siz memnun değilsiniz.
Memnun.
Siz bir sefer beyninize iyileştirmişsiniz.
Ha.
Evlerinizde bir tüp patlasa Cumhurbaşkanı patlattı. Yok Narin olayında Cumhurbaşkanı onu araştırmasını istemiyor. Bırakın ya ne, ne, Cumhurbaşkanı kim ya?
Kim araştıracak peki? Cumhurbaşkanı değil ya, hükümet araştıracak.
Ya ta, hükümet araştıracak.
Parlamento.
Onu zamanla araştıracaklar, bulacaklar.
Parlamento.
Bulacaklar ve ve bu bu sorunun cevabını bulduğu zaman da bak bir şey söyleyeyim, muhalefet yerin dibine girecek.
He. Sana bir soru daha sorayım mı? Girecek diyorsun. He, girecek.
Girecektir. Bak girecek, bunu size söyleyeyim.
Ya Ensarioğlu diye biri var. Galip Ensarioğlu, biliyor musun?
Evet biliyorum, biliyorum.
Hangi parti milletvekili?
AK Parti milletvekili.
Peki ne dedi aileyle ilgili?
Ya,
Yani bizlerin bazen bilmediği, bazen de bilip söylemememiz gereken şeyler var. E, çünkü ailede yani bizim dostlarımız, onların da onları da çok fazla üzecek bir şey söylemek istemiyoruz.
Senin içine sindi mi bir AK Partili olarak?
ne dedi?
Vicdanına dokunmadı mı?
Ya o kişiler yorumlarını yaparlar.
Senin vicdanına dokunmadı mı?
Kişiler yorumlarını yaparlar. Cumhur Cumhurbaşkanı ilgilendirmez.
Senin vicdanına dokunmadı mı?
O yorumunu yapar.
Senin vicdanına dokunmadı mı bir AK Partili olarak?
Yapar. Yapar.
Vicdanına dokunmadı mı?
Vicdanıma dokunur dokunmaz. O değil. O bildiğim şey.
Sen vicdanını kaybetmişsin ya.
O tarih. Yok, ben vicdanımı kaybetmemişim.
Vallahi kaybetmişsin abi.
Vallahi billahi ya da.
Ekonomi iyi dedin ya, ben pes diyorum abi.
Vallahi ekonomi de iyidir.
Milli paramız Türk lirası bütün yabancı paralar karşısında erimiş.
He.
Sen her şeyi iyi diyorsun, memnunum diyorsun.
He. Siz siz vallahi ben tam ben de tebrik ederim.
Vallahi bravo, tebrik ediyorum. Seni tebrik ediyorum.
Vallahi biz tebrik.
Helal olsun.
Tamam.
Millet asgari ücretle geçinmeye çalışıyor. Çalışanların yüzde ellisi neredeyse asgari ücretle geçinmeye çalışıyor.
Bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede, bu ülkede ben ne alıyorsam hak ettiğim emekli maaşımı aldığım için hakkımı alıyorum.
Bu arada sen ne kadar emekli maaşı alıyorsun ya? Hakkını alıyorsun. Ne kadar abi ayıptır sorması?
Alıyorum. Ya söylemiyorum.
Ha söyleme. Bak tamam tamam tabii yok, söylemek zorunda değilsin ya.
Söylemiyorum. Tamam. Söylemiyorum. Tamam.
Ama unutma.
Onun için ha.
Emeklilerin birçoğu on iki bin beş yüz liraya geçinmeye çalışıyor güzel abicim.
Bak yanlı, bak yanlı, yanlı ara, yanlı, yanlı bu ülke için yanlı araştırma.
Lütfen kendini düşünme. Kendini düşünme. Başkaları bak, bu gençleri de düşün. Bak gençleri de düşün.
Tamam. He, bu yanlı araştırmayı yapmayınız.
Gençleri de düşün.
Yanlı araştırma yapmayınız.
Bak sana az önce soru sordum.
Tamam mı?
Az önce soru sordum.
Muhalefetin böyle şeylerin dedikleri her şeyi doğru doğru şey yapmayın.
Cevap veremedin. Bak sana tarihi biliyorum dedin.
Muhalefet önce önce bu ülkeyi düzelteceğine içindekilerini düzeltsin.
Bak bu gençleri düşün, gençleri, gençleri düşün.
Heh, tamam. Gençleri git git gençlerle röportaj yap, tamam, ona göre şey yap.
Gençleri sadece kendini düşünme, bak bu gençleri düşün. Tamam, gençleri düşün.
Ha, ha, tamam.
Gençler ülkeymiş, memnunmuş abi.
Ha, ha. Ülkede tamam.
Memnunmuş.
Gidin gidin gidin.
Memnun musunuz siz?
Hayır.
Ama abimiz çok memnun.
Neden?
Abartıyorsunuz, her şeyi muhalefet abartıyor dedi.
Allah Allah.
Evet.
<laughs> Öyle mi ya?
Evet.
Yani eğitim sisteminden çok memnun değiliz açıkçası.
Sadece eğitim sistemi.
Çok şey var da bence biz konuşmayalım.
Yeter, tamam. O zaman çok fazla sizi zorlamak istemiyoruz.
Bence de.
Son sorumu sorayım, ondan sonra konuyu değiştireyim.
Tamamdır.
Gençlerin çoğu yurt dışına gitmek istiyor.
Ben de gitmek istiyorum.
Sen de gitmek istiyorsun.
Evet.
Peki siz giderseniz kime kalacak güzelim burası?
Doğru diyorsunuz ama yapacak bir şey yok yani. Yurt dışında daha çok imkan var bizim için.
Peki, teşekkür ederim. Başka soru yok.
Biz teşekkür ederiz.
Duydunuz değil mi? Az önceki emekli dayı ve gençlerimizin söyledikleri. Susuyorum şimdilik. Gündeme dair soruyorum. Alışveriş yapmışsın. Nasıl ekonomi gidişat?
Evet, evet. Vallahi ekonomi çok pahalı hocam.
Pahalı.
Evet, şey gerçekten çok pahalı böyle değil.
Niye ya?
Abi bir milyonluk malzeme on milyonluk olmuş.
Neden acaba?
Ne bileyim çok. Ekonomik krizde herkes çok pahalı malzeme satıyor.
Neden neden işte bu ekonomik kriz neden var?
Ne bileyim çok var. Sabah ne bileyim. Hoca ne bileyim nasıl.
<laughs> Şimdi muhalefet önerge veriyor zaman zaman. İşte bir takım konular araştırılsın. AK Parti tarafından ve M H P tarafından reddediliyor mecliste ve son bu narin olayı araştırılsın önerisi verdi.
Abi narin olayı e,
Yine onu da reddettiler. Niye acaba?
şimdi ben sana söyleyeyim. Onu kendi aranızda benim görüşme göre kendi aile olarak kendi aranızda onu, onu kaybetmek istiyorlar.
Ha.
Yani yazık günah bu Türkiye'ye, yani o kızın kanı kaybederse. Gerçekten yazıklar olsun.
Ama işte parlamento araştırılsın önergesini AK Parti ve
Evet, aynen. Özellikle mesela bunun sonucunu mutlaka bulması lazım. Kim yapmışsa bunun cezasının fazlasını fazla şey.
e işte ama işte parlamento önersin önergesini AK Parti ve M H P reddediyor.
Evet. Yüzde yüz. Aynen. Evet.
Neden? Bir şeyden mi çekiniyor?
Ne de, demek bir şeyde çekiniyor ki reddediliyor. Normalde bunu bu kanı, bu çocuğun kanı kaybetmemen lazım yani. Gerçekten bunu kaybe, kanı kaybederse yazıklar olsun bunlara.
Hmm.
Kendine iyi bak.
Vicdanımız yaralandı ya.
Evet. Gerçekten çok üzülüyoruz böyle bu insanlar.
Sen de doğulusun, bilmiyorum.
Evet ben de doğuluyum, ben de Diyarbakırlıyım. Önemli, ben de Diyar, ben de Diyarbakırlıyım ama yazıklar olsun o, o, o yani ben duymadım ama yazıklar olsun kim yapmışsa hiç aile yani böyle bir ne bir, bir iğne ucu kadar yani onda bir şey yok yani.
Diyarbakırlısın ha, daha iyi biliyorsun o zaman mevzuyu. Peki bu aile nasıl bir aile ya? Sen duydun mu daha önce bunları?
Bir merhamet yok.
Bunlar bir de Müslüman geçiniyorlar ya bayağı.
Bir de Müslüman diye namaza gidiyorlar, işte namaz kılıyorlar, camiye gidiyorlar. Yazıklar olsun bunlara. Kendine ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Ekonomide sorulacak bir şey yok.
Bir şey yok, kalmadı yani. Ekonomi kalmadı.
Ha yani ekonomi kalmadığı için sorulacak bir şey yok diyorsun.
<laughs> Evet, sorulacak bir şey yok, evet. Var mı ekonomi?
Olmaz olur mu ya?
E, hayır, ekonomi var mı? Sende ekonomi var mı?
Ama bir dakika güzel ablacığım, az önce senden önce bir e, beyefendi, bir emekli abimiz denk geldi.
He. Hı. He. Hı.
Dedi ki ben çok memnunum dedi.
Ha.
Ekonominin kötü olduğu yalan dedi. Bu muhalefetin uydurması dedi.
Ha, o abi, o abi <laughs>
Evde, evde tüp patlasa, şu, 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 şu çok önemli. Evde tüp patlasa Erdoğan'dan biliyorsunuz dedi.
yani onun herhalde onun maaşı farklı. Emekli maaşı.
Söylemedi zaten ne kadar alıyorsun dedi.
<laughs> Herhalde onun emekli maaşı farklı. O bu ülkede yaşamıyor. Yurt dışından emekli olabilir.
Vallahi sormadık ha. Belki de gerçekten gurbetçi de olabilir yani.
E, Yurt dışı, ha, yurt dışından emekli olabilir.
Sormadık.
O yüzden onun ekonomisi iyidir yani.
Aha. Aha.
<laughs> Bizim ekonomi iyi değil.
Niye değil?
Yani aha işte bak bir bilezik aldım kızıma, çok tutturdu.
Ha.
E, Bir de e, bir civciv aldık yüz lira.
yüz liraya almayaydın ya diyeceğim ama kızı memnun etmek lazım.
E, ha, evet memnun yani yüz lira.
Kız memnun oldu mu?
Ama merak etmeyin ya, sakız da yüz lira.
Ne yapıyorsun? Yani evet.
Sakız da yüz lira. Bir tane sakız alın öyle dörtlü şeyli bir kombin, o da yüz lira yani.
Ne? Bir dakika.
Hı.
Ne diyor?
Hı.
Söyle bakayım ne diyorsun?
Evet.
He, onu aldı annen.
Evet.
Memnun oldun mu? Şimdi ablacığım yani ekonomi kötü diyorsun.
Yok ekonomi yani.
Ama neden bu hale geldik diye bir soru geliyor akıllara.
Ha yani herkes e, faizin e, yüzde elli olduğu bir ülkede, yüzde kırkla yüzde elli olduğu ülkede ekonomi olmaz. Çünkü herkes parasını faize yatırdı. Fabrikalar da faize yatırdı.
Ama şimdi bana bir şey daha anımsattın.
E, e, e,
Ne demişti şurada Sayın Erdoğan?
bilmiyorum, şey, mitingini dinlemedim.
Nas.
<laughs> Yani ben mitingi...
Nas diyordu. Ben görevde olduğum sürece faizler artamaz, yükselemez demişti.
E, o zaman bu yüzde elli faiz ne kim alıyor?
Hala görevde değil mi kendisi?
Evet, görevde.
E peki faizler niye bu kadar yüksek?
Herhalde E, ona yarıyor. Bize yaramadığına göre faizde. <laughs> Ona yarıyor bence.
Şimdi aslında sorum şuydu benim.
He.
Bu gündemi takip ediyorsun. Bu narin olayı var Diyarbakır'da biliyorsunuz.
Yani çok etmemeye çalışıyorum ama evet yani. He.
Ama ister istemez gündemde hafta içerisinde muhalefet bir önerge verdi parlamentoya.
Evet.
Dedi ki araştırılsın dedi bu derinlemesine.
Evet.
İşin aslı nedir ortaya çıksın.
Ee, şey, şimdi bunlar televizyonda yayınca yani kendi ortak koalisyon kurduğu partiye dayanıyorsa bu işi hayır der tabii ki yani.
Dediler zaten yani. AK Parti ile M H P hayır dedi.
Hayır der tabii ki. Hayır derler. Çünkü Hüdapar'a dayanıyor onun ucu. <laughs> Yani ya orada orada siyasi bir şey var yani.
Ha, diyorsun. Şimdi ablacığım muhafazakar bir insansın.
Evet.
Ve başımızda muhafazakarlığı ön plana çıkaran bir parti yönetiyor.
Evet. Evet. Evet.
Tam yirmi iki yıldır.
Evet.
Bir muhafazakar olarak bilmiyorum daha önce destekledin mi, oy verdin mi, vermedin.
Hiç vermedim. Hiç vermedim.
Nasıl görüyorsun ya bunları sürekli dini e, argüman kullanarak siyaset yapmasını?
Ya bu ülkede bu ülkede siyaset e, hep başörtüsü üzerinden oldu. Ba, e, işte e, şey e, Saadet Partisi geldi dedi ki başörtüsü. Ondan önceki parti neydi? Erbakan başörtüsü. E başörtüsü diye bir sorun kalmayınca din diye bir sorun oldu yani. Dinle biz salak olduğumuz için dinle aldatılıyoruz o kadar. Salak olduğumuz için dinle aldatılıyoruz o kadar söyleyebilirim.
Oo, yani durumu.
Abi görünüyor zaten.
Ülkenin durumu ki zaten ölü, ölüme gidiyor.
He.
He, onun için hiç sormaya gerek yok. Ee, ölüme gidiyoruz, evet.
Ölüme gidiyoruz. Vallahi ya. O kadar hiç umut yok yani.
Ee, he valla. Yok, umut yok.
Ama çıkmayan candan umut kesilmez demiş ya.
Yalandır, yalandır.
Yalandır.
Yalan, yalan. Lafa inanmayın. Lafla pe, pilav pişseydi Van Gölü, Beyşehir Gölü benden yağ olurdu diye bir laf var.
Ha.
Heh, öyle.
Anladım. Şimdi sorum şu. Bu Narin olayını biliyorsunuz. Bir Narin olayı var Diyarbakır'da yaşandı ya. Evet. Muhalefet önerge verdi araştırılsın, gerçek ortaya çıksın diye. Ama AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi hafta içerisinde geçen hafta.
E, tabii onlar yaparlar. Onlar zaten olayın başlangıcında bulunan vatandaşlardır.
Ha, kendileri diyorsun.
Tabii tabii.
Sorayım mı ablacığım size? Konuşmak ister misiniz? Nasılsınız? Gidişat soruyorum.
Teşekkürler.
Nasıl gidişat?
Gidişat çok zor. Ekonomi çok zor. Gençlerin hayalleri bile kalmadı. Geçen gün bir genç bana artık hayal bile kuramıyorum dedi. Bu çok iç acıtıcı.
Siz kurabiliyor musunuz?
Şu anda kuramıyorum, evet. Geleceğe dair çok umutlu değilim.
Anladım. Şimdi muhalefet nasıl bir önerge, araştırma önergesi verirse versin, iktidar tarafından M H P ve A K P oylarıyla reddediliyor. Duymuşsunuzdur. En son Narin olayı araştırılsın dedi.
Maalesef.
Onu da reddetti.
Ona o kadar çok içim acıdı ki inanın. Yani böyle e, artık bütün e, Türkiye'ye mal olmuş bir kızımız maalesef hepimiz, hepimizin çok e, içi yandı. E, bunun araştırılması niçin reddedilir?
Niçin?
Ne maksatla reddedilir? Ne maksatla reddedilir? Korkuları mı var birilerinin?
Bir şey mi örtbas etmeye çalışıyorlar?
Bir şey mi örtbas etmeye çalışıyorlar?
Sizce?
Eğer e, bu şekilde bir cinayetin örtba, e, reddediliyorsa oy birliğiyle, demek ki bir şeyler örtbas etmeye çalışılıyor.
Anladım.
Yoksa kamuoyuna mal olmuş e, bir olay neden e, reddedilsin? Hepimizin e, aklında soru işaretleri kalıyor.
Ülkemizin geldiği bu durumdan endişeniz var mı? İşte görüyorsunuz her gün her gün bir tüyler ürpertici olay yaşanıyor.
Her gün bir kadın cinayeti. Gerçekten artık kadın olarak e, yanımızdan geçenin hayırlısını dileyeceğiz.
Anladım.
Hayırlı bir insan geçsin, iyi bir insan geçsin dileyeceğiz. O kadar korkar olduk kadın cinayetlerinden.
Anladım abi.
Çünkü bu İstanbul Sözleşmesi'ni, İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar e, e, hayata geçirmesini istiyorum.
Tekrar hayata geçirmesini istiyorum. Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.
Gündemi takip ediyor musun?
Ediyorum abi.
Aha.
Ediyoruz abi.
Ekonomi nasıl, iyi mi?
Ekonomi kötü.
E, kötü ekonomi. Neden?
Çok kriz var.
Çok kriz var. Neden bu kriz var?
Ee, e, ekonomi çok kriz vardı abi.
Ha.
Piyasalar kötü.
Kötü. İşte niye kötü?
Zam her şey zam her her Bilmem abi.
İşte niye bu zamlar? Bilmiyor musun?
O Allah sonumuzu hayırlısı.
Hayretsin. Bu muhalefet önerge veriyor.
Amin.
AK Parti ve M H P oylarıyla reddediliyor sürekli. Sence neden?
Abi AK Parti çok güzel bir adam.
Çok güzel bir adam.
Evet.
Ha, AK Parti çok güzel bir adam arkadaşlar. AK Parti adam mı?
Adam.
Adam. Peki diğer partiler adam değil mi?
Onlar iyi adam değil.
Ha, ha şey değil.
Cumhurbaşkanımız iyi.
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 İyi. Ama o yönetmiyor mu ülkeyi?
Yönetiyor abi.
E peki ekonomi bu kadar kötüyse, kötüyse sorumlusu kim?
Cumhurbaşkanı.
E ama iyi dedin az önce.
İyi dedim abi.
Tamam olsun Cumhurbaşbakanı. Şimdi ekonomi kötü diyorsun.
Evet.
Erdoğan iyi diyorsun. Peki bu ekonomiyi kim bozuyor?
Evet. C H P bozuyor abi.
C H P bozuyor.
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
O zaman C H P'yi biz kapatalım.
Kapatalım abi.
Kapatalım. Ne yapalım? A V M olsun. C H P kapansın, A V M olsun.
Abi olsun.
Tamam olsun ya. A V M, A V M olsun mu C H P?
Olsun abi.
Tamam. Şeyi de Özgür Özel tanıyor musun Özgür Özel'i?
Tanıyorum şerefsiz.
O da o da A V M'nin genel müdürü olsun.
Şerefsiz.
Tanıyor musun? O kadar iyi tanıyorsun yani.
Tanıyorum abi. Evet.
<laughs> Onu sorayım ben sana.
Ben hiç ülke işine girmiyorum.
Şu an ekonomi etkilemiyor mu sizi?
Yo, etkiliyor ama.
Etkiliyor değil mi? He?
Çok etkiliyor da ondan konuşmayalım.
E tamam. Peki niye ablacığım o? Siz konuşmazsanız kim bunları konuşacak? Bunları kim soracak? Vatandaş olarak siz soracaksınız ablacığım. Peki o zaman son bir soru.
Başka zaman hazırlıklı gelelim.
Neden bu haldeyiz?
Bilmem.
Neden bu haldeyiz diye sordum. Abladan tık yok. O zaman ben röportajı çok fazla uzatmıyorum. Arkadaşlar şu maskemi indireyim çünkü hakikaten çok daraldım. Kusura bakmayın lütfen. Maskeyle röportajı yürütmeye çalıştım. Biraz zor oldu. Yaklaşık videonun başında da söyledim. on gündür falan video yapamıyordum. Bugün biraz daha iyi gibi hissettim kendimi. Mikrofonu aldım ve sordum. Neyi sordum? Muhalefet hangi önergeyi verirse versin. Şunu indireyim şöyle.
Şöyle indireyim. Ne önerirse, ne öneri verirse versin araştırma, soruşturma A K P ve M H P oylarıyla reddediliyor. Narin'le ilgili o olay araştırılsın, gerçek ortaya çıkarılsın. İşin aslı nedir? Çünkü hala o malum olayı kimin yaptığı bilinmiyor. Evet, içeride tutuklu birileri var. Araştırılsın dedi M H P ve AK Parti, A K P hayır dedi. Röportajı bitirdim. Bundan sonraki videolarda ve röportajlarda görüşeceğiz.